Mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Sana değerde bildiğiniz üzere Aslı ve Kayahan ayrılmanın eşiğine gelmiş ve daha sonrasında tekrardan birleşmişlerdi. Kayahan'ın teyzesi Çiğdem Hanım bu evliliğe razı değildi ama Kayahan'ın hayalleri vardı. Kayahan şarkıcı olma yolunda adımları bir bir tırmanıyor ve adeta herkesi şok ediyordu. Kayahan güzel şarkı söylüyor ve sesinin güzelliğine inanıyordu ve onun için bütün her şeyi göze aldı ve malını, mülkünü, servetini yatırım olarak şarkıcılığa adamıştı. Ünlü iş adamından, ünlü sanatçıdan Kayahan'a bir el uzandı ve o ele adeta Kayahan hemen karşılık verdi. Kayahan'ın sesine hayran kalan ünlü sanatçı adeta Kayahan'ın çıkardığı son şarkıdan mest olmuştu. Kayahan'ın sesi oldukça güzel ve etkileyiciydi. Iğdır'da toprakların başına geçen Kayahan, o topraklardan birkaç tanesini satarak şarkıcı olma yolunda, sanatçı olma yolunda ilerlemek istiyordu ve gerçekten de öyle oldu. İstanbul'da bir şarkısını dinleyen sanatçı, ünlü sanatçı Kayahan'a bir yardım eli uzatmıştı ve o eli tutunan Kayahan hayallerinin peşinden koşarak gitmişti. Ünlü sanatçıdan Kayahan'a destek vardı. Kayahan'ın sesine oldukça hayran kalan ve adeta herkesi şoke eden Kayahan'ın sesi herkesi etkilemişti ve o sanatçıdan Kayahan'a yardım eli uzandı. Yardım eli Kayahan'ın belki de hayallerine açılan bir kapıydı. Sesine hayran kaldı ve söylediği şarkılarla sanatçıya destek vermişti. Acaba Aslı ve Kayahan evlenebilecek mi, yoksa sanatçı olma yolunda ilerleyen Kayahan Aslı'yı ret mi edecekti?